Değerli izleyenler, Diyarbakır'da sobayı tutuşturmak için dökülen benzin neredeyse bir faciaya neden oluyordu. Talihsiz adam ısınmak isterken bir anda alevlerin arasında kaldı. Bunun üstüne bir de kapının kapanmasıyla yanan dükkanda mahsur kalınca panikte, korkuda ikiye katlandı. O anlar kameralara bakın nasıl yansıdı.
Isınmak istedi, tutuşturmak için sobaya benzin döktü. Bir anda alevlerin arasında kaldı. Facianın eşiğinden dönülen anlar kameralara böyle yansıdı. Erken saatlerde kedisiyle iş yerine gelen adam ısınmak için sobayı odunlarla doldurdu. Bir yandan da telefonla konuşurken yan odadan benzin dolu bir bidon alıp geldi. Hızlı tutuşsun diye odunlara benzin döktü. O kadar hızlı tutuştu ki alevler sobayı değil dükkanı sardı. Tutuşan bidonu yere bıraktı. Ayağıyla ateşi söndürmeye çalıştı. Bidon devrilince alevler daha da büyüdü. Paniğe kapılan adam sonunda telefonla konuşmayı bıraktı. Sobanın yanındaki kedi kaçarak kurtuldu ancak adam ceketini alıp çıkmak isterken kapı kapandı. Dükkanda mahsur kaldı. Neyse ki alevlerin arasında kalan adamın imdadına arkadaşı yetişti. Kapı açıldı, adam dışarı çıkarıldı. Alevler daha da büyümeden söndürüldü.